Bebişlerim günaydın, günaydın. Hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve bütün öğretmenler, bütün eğitimciler olmak üzere bütün öğretmenlerimizin bu özel gününü kutluyorum. Şimdi ben dün ne yaptım anlatacağım size ama önce sizinle bir hazırlanalım, değil mi? Bir motive olalım, kalkalım, elimizi yüzümüzü yıkayalım, dişlerimizi fırçalayalım. Ondan sonra saçımızı başımızı tarayalım. Saçlarımız kısa da olabilir, saçlarımız çok az da olabilir, olsun. Saçlarımızı şöyle bir güzel tarayalım, pijamalarımızın içinden bir çıkalım. Ondan sonra yüzümüzü gözümüzü bir nemlendirelim. İlla süslenmek, bakımlı olmak, makyaj yapmak, boyanmak değildir, değil mi? Boyanmak da Yusuf'un tabiri bu arada. <laughs> Boyanmak. <laughs> Makyaj makyaj yapmaktır yani, değil mi? Evet, böyle bir güzel günde ben dün akşamdan fark ettim 24 Kasım yarın olacağını. Tabii ki kendimin de öğrencilik yıllarından dolayı hem milli günlerimizi, hem milli bayramlarımızı, hem dini bayramlarımızı, hem yani bunun öğrencilikle de bir alakası yok. Bence yani bütün Türkiye'de yaşayan halkın bilmesi gereken şeyler. Tarihleri ve tabii ki böyle özel günler. 24 Kasım'ın Öğretmenler Günü olduğunu biliyordum ama dün akşam bu bana dank etti ve şeye çıkamadım. Allah şey okunuyor, sela veriliyor. Dün şeye çıkamadım. Şu saatimizi bir takalım. Markete çıkamadım açıkçası. Şimdi öğretmene hediyesiz de böyle özel bir günde şey yapmak istemedim, geçiştirmek istemedim. Ne yaptım biliyor musunuz? Benim bu beyaz vazolu, beyaz saksılı daha doğrusu, ne vazolu? Beyaz saksılı ektiğim mor çiçeğim vardı ya, çok sevdiğim. Ben onu güzelce bir hediye paketleri yedekten fazladan yılbaşından kalmıştı geçen seneden. Ona koydum. Üzerine Aras'ın el yazısı güzel bir not yazdık, yapıştırdık. Keşke çekseydim size ya ama dün telefon yükleme yapıyordu. Bu telefon yüklemesi, bu internet sorunu artık beni çıldırtacak zaten de. Neyse, ne yapıyorum ben şimdi? Bir kremleneceğim, saçımı taradım, saçımı toplayacağım ama ev işleri yapacağız. Ev işlerimize girişeceğiz. Yok şunu istiyorum, şunu süreceğim. Ben de benim için kıymetli olan, hani emek harcadığım bir hediye göndermek istedim açıkçası. Zaten evde de hani bir öğretmene gönderilebilecek ne olabilir ki? Yani düşünüyorum, açılmamış kalem yok. Genelde hani böyle şeydir ya, tipiktir ya öğretmene gönderilen ki. Gerçi ben birinci sınıfta öğretmene buket yaptırmış ve ev panduf patik almıştık. Yusuf'la gitmiştik. İlk yılıydı diye. Geçen sene nasıl geçiştirdik onu hatırlamıyorum gerçekten. Bu sene de üçüncü sene ve Bu sene de benim için dediğim gibi kremi çok fazla bocaladım. Neyse ellerimi alırız. Bu sene benim için önemli olan kendi ellerimle yaptığım öyle manevi değeri yüksek güzel bir hediye gönderdim. Canlı çiçek yani. Ve güzelce paketledik. Çok tatlı oldu. Yani gerçekten satın alınmadan daha tatlı oldu. Önemli olan yarım elma gönül alma ve unutmamak, hatırlanmak bence. Onlar da az emek harcamıyorlar. En az bizler kadar gerçekten öğretmenlik çok kutsal, çok çok kutsal bir meslek. Ondan dolayı saygımız, hürmetimiz sonsuz. İyi ki varlar. Şöyle bir dudağımızı da nemlendiriyoruz. Bu nemlendiriciler böğürtlenlerden, böğürtlenliymiş bunlar bu arada. Dün şokta gördüm ama Nivea'nınki değil. Amor bilmem ne. Şok'un kendi markası yani alt kendi markaları oluyor ya deterjanlarda işte ne bileyim bakım ürünlerinde. Ve 15 TL'ydi. Böğürtlenlisi de var. Şoklarda artık çıkmış. Gidip bakabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Ki bence kış günleri şu anda en önemli olan şeyler bu soğuklarda, bu havalarda yüzümüzün nemli tutabilmek. Yazın zaten bir şey süremiyoruz. Tamam. Onun dışında ben bugün rekoru kırdım. Saat 11.30'da uyandım. Hepsini anlatacağım ama şu saçımı toplayayım. Hemen sizinle yatak odamı toplamaktan bir başlayalım. Çünkü geç uyandım ve işlerim kaldı. Benim şimdi birinci vlogu çoktan öğlen saatine bile yetiştirmem gerekiyordu. Hatta işlerimi de bitirmiş olmam gerekiyordu ama böyle oldu. İyi miyiz? İyiyiz. Hiç makyaj falan yapmadım zaten çünkü abdest falan alıyorum. O makyaj çıkıyor. Evet. <clears throat> Ne anlatacaktım size bir de? Bir şey daha anlatacaktım da aklımda bir konu vardı. Ha şey sorulmuş. Eşin nereye gidiyor, ne iş yapıyor diye, ne işine gidiyor diye yazmışsınız. 3 kişi de beğenmiş bunu. Anladığım kadarıyla geçenki vlogumda kaçırmış da olabilirsiniz. Söylemiştim çünkü nereye başladığını. Kayınpederim inşaat sektöründe ve işte çatı ustası, ne bileyim ev yapıyor, duvar yapıyor, bütün işte beton döküyorlar, tadilat, inşaat alanında bildiğiniz yapım, tadilat her şeyi yapıyorlar. Ve Çıralı'dan iş almışlar. İş almışlar dediğim yani teklif geliyor, usta gidiyor bakıyor. Usta kayınpederim bu arada. Fiyat veriyor, hani şu kadar malzeme gider, biz bu el işçiliği bu kadar isteriz. Onlar da kabul ederlerse ondan sonra anlaşmaya varıyorlar. Genelde zaten yazları kendi turizm işlerinde restoranla uğraşıyorlardı kayınpederim falan ama kışları mutlaka hep inşaat işindedirler. Bu arada benim evimi falan da zaten kayınpederim yaptı. Karşıdaki bungalovları yani eşim kayınpederim yaptı, evimi eşim de yaptı. Yani bu işlerden anladıkları için herhangi bir su, ondan sonra nasıl söyleyeyim başka, su giderlerinden de anlıyorlar, çatı işinden anlıyorlar, demir ustası, asıl demir ustası ama her işten azar azar bildikleri için ve çok işlerinde iyi oldukları için Böyle bir işe başladılar ve kayınpederimle Yusuf çalışıyor. Yani çünkü berberde artık işler gerçekten bitti denilecek durumda. Çünkü çarşıda görüyorsunuz, ben gidince çekiyorum size zaten. Kimse yok. Yani bırakın günlük tıraş olmaya gelecek 3 kişi. Eskiden hani 2 hafta önce falan, bir hafta önce falan gene o kadarı vardı. Şimdi o da yok. Ama tabii ki yine de randevulu gelen tıraş için müşterilerine randevu veriyor. İşten sonra gider tıraş ederim diyor. Mesela o sorun değil. Yeter ki müşterimizi hani sırtımızı dönmeyelim. Sonuç itibariyle asıl meslek berberlik falan filan. Yani öyle inşaat işine başladı eşim. Dün çimento dökmüşler. Çimento karıştırmışlar ve orada bungalov mu, apart mı? Bir yerin ağaçlarının bahçesinin diplerini oyup kenarlarına çimento yapmışlar. Kaldırım taşları döşüyorlar. Yani neler yapmıyorlar ki, her şeyi biliyorlar. Bungalov daireler yapıyorlar. Bir gün seni diyor götür gezdireceğim orada diyor. Yaptığımız işleri göstereceğim diyor. Gidersek zaten mutlaka size de çekeceğim, götüreceğim yanımda. Size de çekeceğim. Nefes nefese gene kaldım. Dün görümcem geldi yanıma kahve içmeye. Onun da artık şimdi marketi kapandığı için kışları bolca görüşebiliyoruz. Yazları öyle bir şeyimiz yoktu, zamanımız yoktu. Dün dedi ki Nigoş yürüyüşe başlayalım. Yarın sabah beni gel uyandır. O da birazcık uykucudur, sever uykuyu. Tamam dedim. Gelin görün ki ona uykucu diyen bugün ben de uykuya, yani Yusuf'u gönderdim, Aras'ı gönderdim, bayılmışım. Hatta saat 8.30 gibi uykuya dalmışım. Yusuf çıkarken yatak odanın penceresini açık bırakmış çıkmış buranın. Hani hava alsın içerisi, geceden kapalı oluyor diye. Sonra bir baktım kapı tıklatılıyor. Yusuf üstünde anahtar kendi çıkarken bırakmıyor. Ben uyandıktan sonra anahtar bırakıyoruz. Normalde gün içerisinde anahtarımız hep kapımızın üstündedir. Ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli tabii ki orası tartışılır ama böyle alıştık yani biz şey yapmıyoruz, çekmiyoruz akşama kadar. Evdeysek çekmiyoruz. Ama tehlikeli. Öyle düşüneceksiniz, söyleyeceksiniz. Hemen tahmin edebiliyorum. Anahtar olmayınca sabah tıklattı kapıyı. Uyanmak zorunda kaldım. Ama ben de nasıl güzel rüyalar görüyorum. Bir sinirle uyandım. Neden beni rüyadan uyandırdın gibi kendi kendime kafamda şey yapıyorum. Niye diyorum anahtarını almıyorsun Yusuf? Birazcık söylendim. Ne için gelmiş? O da şey için gelmiş. Onun kreatin tozu suyla karıştırıp içiyor ya. O da birazcık enerji veriyor ona. Akşamları da sporunu yapıyor. Bu arada yani eşim de çok takdir ettiğim bir özellik. Birçok özelliği var ama sporunu hiç bırakmıyor. Vücuduna gerçekten iyi bakıyor. 42 yaşında mesela, 43'üne girdi Ekim'de. Ve yaşına göre evet belki saçlarında ırsi beyazlar var ama vücudu çok dinç ve çünkü bunu gerçekten sporuna ben bağlıyorum. Neyse maşallah diyelim. Hepimizin eşlerine birer maşallah alalım. Kendi kendimize nazar etmeyelim.
Gardırobunu görüyor musunuz? Karman çorman. Hazır diyorum yatak odasına girmişken onun gardırobunu da şöyle dökelim sizinle beraber. Onu bir katlayalım. Yatak odasında işimiz bitsin çünkü. Askıda olanlar tamam zaten. Şimdi sepette temizlerim var. Bu askılar dolar yani. Asıyorum genelde onu da her şeyini artık yukarıya. Benim gardırobumun sistemini yaptım buraya. Çok da rahat oluyor ama gördüğünüz gibi Yusufcuğum birazcık böyle karışık. Yani giyiniyor, çıkarıyor, temizleri geri atıyor. Kirlilerini öğrettim zaten, şeye koyuyor, yere koyuyor kapının girişine. Saat 12 çeyrek olmuş. Aras kuzumun telefonun kılıfını değiştirdim. Benim daha önce kullandığım telefondu ya. Kendime sipariş vermiştim bunu. Değiştirdim. O sarının çünkü fermuarın olduğu yer yırtılmış. Bana da helal olsun. Bu ne nefes sabah sabah. Gerçi sabaha geçtik artık, sabah değiliz de. Sabahta değiliz, öğlen oldu yani. Şunları hemen boşaltalım. Görebiliyor musunuz? Böyle karman çorman. Benim beyefendinin yeri. Şunlar tamam. Şunlardan alalım, asacaklarımızı asalım. Burayı düzenleyelim. Burasıyla işimiz bitsin. Sonra sizinle tabii ki mutfağa geçeceğiz. Yine düştünüz. Harika. Harika. Ne diyeceğim size? Mutfağı dün kardeşimden sonra temizledim. Yusuf da yardım etti sağ olsun, masaları falan topladık. Ondan sonra daha doğrusu masadaki servisleri falan topladı. Gelinim de giderken el attı. Ondan sonra ben aslında evime gelen misafire bir şey yaptırmayı çok sevmem açıkçası. Ve kendim de tam tersiyim. Birisinin evine misafirliğe gittiğim zaman mutlaka her işe koşarım, el atarım. Ama kendi evimde misafirlerimi yormayı sevmem. Ha şeydir mesela, benim gibi girişkendir, yapmayı sever. Hiç sorgu sualsiz girişir. Yani ben bir şey yapıyorsam bir şeyin ucundan da o tutuyorsa, mesela masam hazır değilse ya da yemeğim hazır değilse ya da işte ben bir şey yaparım, o işte çay bardağını yerleştirir vesaire vesaire. Ona tabii ki yapma, bırak, elleme, otur yerine demem, diyemem. Ama özellikle hani bir şeye yardıma ihtiyacın var mı diye sordukları zaman tabii ki hayır diyorum. Halbuki doğru olan ne bilmiyorum aslında. Beraber oturulup yenilip içilirken herkesin bir şeyin ucundan tutması mı, yoksa herkes misafirine ev sahipliği yapsın, hizmetini yapsın mı? Orası tartışılır ve tabii bu aslında herkesin zevkine, isteğine kalmış bir konu. Bunda çok da tartışılacak bir yanı yok. Biz hep şeyiz ya, temiz çamaşırı koklayarak anlarız. Ama biliyorum yani kokusunu anlamama bile gerek yok. Çünkü Yusuf hiçbir zaman hayatta bunları ne yapıyor biliyor musunuz? Deniyor mesela, ev sıcak ya. Bakıyor olacak gibi değil vücuduna, çıkarıyor hemen geri böyle buruşturup atıyor. Burada iş pantolonları var, onları ayırmam lazım.
Of, güzel bir cuma ama dışarısı kapalı, göstereceğim size. Terasım çok berbat durumda. Bu terasla ilgili konuyu da anlatacağım size. İnşallah mutfağa bir geçelim. Şu işlerimi toparlayayım. Yusuf'a eşofman altları almam lazım. Çünkü kilo almış. <laughs> Kilo almış. Bana dün diyor ki 87 olmuş. 83 kiloydu yazın. Diyor kilo alıyorum, kilo almışım, hiçbir şey bana olmuyor falan filan. Ben de dedim ki ne yapayım? Hani ben zaten ağır bir işte çalışıyor. Yani ağır iş dedim, böyle boyalılar falan, inşaat pantolonları, bunları ayrı koyuyorum. Ben dedim ki hani yani boğazından zaten hiçbir zaman Yusuf kilo vermek için ya da kilo aldığı için kısmaz. Hiç öyle diyetle niyetli yıllardır hiç işi olmadı. Onu yapan benim hep. Hep çabalayıp hızlı kilo veremeyenlerdenim. Neyse, o işin şakası. Ya çalıştığı iş zaten hani ağır bir iş. Sürekli hareket halinde, sürekli enerji harcıyor. Ondan dolayı hani boğazından kesmesine gerek yok. Aldığı kalorileri, enerjiyi zaten yakıyor gün içerisinde. Şimdi şu tarafı hiç kullanmıyor bu çocuk. Bakın şurayı. Şurayı ben ona üstleri için yaptım. Tişörtleri akşamları giyip. O hep alışmış ya eski sisteme. Buradan alıyor her şeyi. Yani buraya kadar çekmece şeyi, kapağını açmaya üşeniyor. Öyle olunca da bak mesela kotları buraya niye tıktın be adam ya. Bak kotları bile tıkmış. Kotlarınla ne işin vardı? Burayı da kot çekmecesi yaptım. Şurada örgüleri var zaten. Tamam, şu eşortmanlarını o zaman şu çekmecesine koyalım. Şunlar da iş için eşortmanları. Bunlar tamam. Bu pijaması, bu elin altında olsun. Giyiyor çünkü. Burası çok gözüme batıyordu. Rahatladım şimdi, burayı bitirdik. Ben dün koca bir kapta yeşil çay demledim. Dün biliyorsunuz erzaklarımı düzenledim çekmeceme ve oradan çıkan yeşil çayımı gözümün önüne koydum ki şey yapayım. İçeyim. Hem de faydalı zaten. Hani metabolizmamızı hızlandırıyor. İyi bir şey. Yeşil çay yağ yakımını kolaylaştırıyor. Ama düşünüyorum, dünden demlenen yeşil çayı bugün içebilir miyim? Var biraz daha. Bir buçuk fincan, 2 fincan kadar var. Onu bir araştırayım internetten. Artık sağ olsun Google Baba diye bir şey var. Görüyorsunuz. Burayı da bir alalım.
Nar taneledik dün. O kadar iri ki narları bir görseniz. Suyunu almış. Çok bu kase doluydu. Çeyreğini üçte birini Aras'a ayırdık. O yedi. Şimdi mandalina, nar, şimdi zamanında portakal da başlar. Bahçede de bunlar olduğu için bunları kışları bol bol alıyoruz. Mümkün olduğu kadar canımız istemese bile yiyoruz, öyle söyleyeyim. Bunları zaten dökeceğim. Üstüne koyduğuma bakmayın. Ve Yusufcuğumun olmazsa olmaz kolonyası. Bunu küçük bir kap bulayım da ona doldurayım. Tamam. Yatak odamızı hallettik. Sadece tozlarını alırız. Dün evi süpürdüğüm için bugün süpürme işimiz yoktur. Mutfağa geçiyoruz. Sonra da sizinle birazcık konuşmak istediğim o konuya geçelim. Sonra kahvaltımızı yaparız. Kahvaltı mı oldu? Öğlen yemeği. Şu Aras'ın telefonunu bir takalım. Çünkü şarjı var mıymış? Ha, şarjı varmış. Tamam o zaman. Gerek yok. Aras'ın odasında daha hiçbir şey yapmış değilim. Bugün burada ne işi var acaba? Çok karanlık olmasın. Hava bugün böyle. Güneş doğamadı. Daha doğrusu güneş bu taraftan doğdu ama arka taraftan bulutlar geldiği için kapandı. Olsun, sağlık olsun. Şunu da geceleri açıyoruz. Ya korkmuyor aslında ama karanlıkta yatabiliyor. Ama geceleri biz de hani mesela lavaboya falan kalkarken iyi oluyor. Şunu şöyle doluyorum. Alttan sarkması hoşuma gitmiyor ama sarktı gene de. Aras'ın odası sonra. Sonraki iş. Çünkü şimdi şu gözüme sürekli batan mutfak tezgahımı halletmem lazım. Dün yaptığım kurabiyelerden bir tane kaldı, inanır mısınız? O kadar pratik bir hamur yaptım ki içine ama birazcık da nişasta attım. O nişasta o kurabiyenin böyle kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Benim beyler de zaten seviyor. Ondan sonra diyor ki kilolar diyor aldı başını gitti diyor. Seccademi bir kaldıracağım. Bunu genelde hep yatak odamın gardırobun üst tarafında saklıyorum da. Dün öyle kalıverdi. Şöyle koyalım. Şimdi burada bu tıraş makinesi Yusuf'un, onun dükkanına gidecek. Bu şampuan boş. Çünkü o işte saç iksiri dediğimiz şeyden, kürden getirmişti Yusuf. Bizim kendi şampuanımıza karıştırdı. Bunu da boşaldığı için bunu da duruladım, geri gönderiyorum. Bu boşu neden gönderiyorum? Şimdi biz berber dükkanına 5'er kiloluk, 3'er kiloluk, 3'er litrelik daha doğrusu büyük şampuanlardan aldığımız için bunları boşaltıyoruz. El sıvı sabun kutusu gibi düşünebilirsiniz. Yani pratik oluyor, hemen lavabonun başına böyle pompalı. Ondan dolayı atmadım tabii ki. Bu ikisi dükkanın. Bu kalemle de dün yazıyı yazdık işte. Böyle turuncu fon kartonu kestik böyle zikzaklı. Böyle dilek kartı gibi yaptık küçük. Onun üzerine öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun kıymetli öğretmenim Yusuf Aras yazdı karta. Çok mutlu oldu. İnanılmaz sevindi. Çünkü o anda o akşam yapabileceğim bir şey yoktu. Hani markete yağmurda git gel uğraşacak şeyimiz yoktu. Zaten markete de gitsem nerede ne bulacağım ki şimdi, anlatabiliyor muyum? Dün mesela şokta dolandım ama öyle özel öğretmenler gününe şöyle bir reyon gibi bir şey görmedim. Bolca çanak çömlek var. Çanak çömlek de bilmiyorum öğretmene hediye edilir mi? Şuradaki vazoya hatırlarsınız. Şey saksı beyaz mor çiçekli. Şu altı da kaldıralım buradan artık. Bir tık şöyle vazosu vardı. Aynı bunun ikiziydi. Şunun beyazın. İçinde de mor çiçeğim vardı. Çok tatlı bir hediye oldu. Bence inşallah beğenmiştir. Aras çok sevine sevine gitti. <laughs> Götürdü. Evet. Şimdi şurada lambam vardı. Bu lamba değil. Şey ne diyorlar buna ya? Ampul. Şu ayakkabı tutacağı kırılmış. Bunu artık atalım. Burada sağlam ampuller var. Çalışan ampuller de, onu o yüzden bunu buraya koyuyorum. Lazım oluyor bazen. Tamam, bizim evde her şey spotlu. Yani böyle içten spotlu, yani ampule ihtiyaç duymuyoruz ama bunu gece lambasındaki şeyde kullanıyoruz. Gece lambası ampullü ya. Oraya lazım oluyor. Bu ayakkabı çekeceği Aras sabahları şuraya geliyor. İlla burada giyiyor ayakkabısını. Dışarıda üşüyor. Ta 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 tam. Kış başlarda Nigar'ın bu derdi başlamaz mı? Bu terasın bu kalabalığı beni psikolojikmen çok yoruyor. İnanın bakın. Bu koltukların hepsini Letgo'ya koydum. Bunu koydum. Çok uygun fiyatlara koydum. Koltuğun tanesini 50 liradan koydum. Yeter ki alsınlar diye. Düşünebiliyor musunuz? Koltuk 50 TL'den. Yani 50 TL şu anda kahve bile değil. Dışarıda iki çay içiyorsunuz 25 liradan ama <sighs> bunu Yusuf'la konuşacağım. Şöyle bir şey var ki benim bir şeye baktığım zaman zevk almıyorsam, mutlu olamıyorsam acı çekmeye başlıyorum. Şimdi bu terasımı ben çok severim bilirsiniz. Mümkün olduğu kadar işte çiçek bakabildiğim dönemde çiçekler bakmaya çalışıyorum. İşte çamaşırlarımı sürekli asıyorum. Buraları siliyordum, süpürüyordum, yıkıyordum. Terasında kahve içiyordum. Şimdi havalar gene müsait. Şurada çıkar bir kahvemi içerim ama şimdi görsellik benim moralimi bozduğu için ben terasta bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Bu da benim çok canımı sıkıyor ve ben bunu Yusuf'la paylaşacağım yani. Ne yapabilir bu durum beni üzdüğü için, ne yapabilir benim için gerçekten ya tamam bize de lazım biliyorum. Bu burada zaten kalmayacak. Bunları götüreceğiz yani. Çünkü benim butik açılırsa oraya da lazım olacak. Misafirleri ağırlamak için. Yusuf'un berberi açılırsa üst taraf ama orada da bilmiyorum çok şık durur mu? Ne kadar işe yarar? Belki de hiç gerek yok.
Anneme teklif ettim. Onun da bahçesi olduğu için yok dedi. En kötü ihtimal ne olur diye düşünüyorum biliyor musunuz? Yusuf aşağı indirelim diyecek ama aşağıda zaten sürekli bir sürü bir kalabalık bir şey var biliyorsunuz. Kayınpederimin de işinden dolayı sürekli bir yerde bir demir, bir yerde bir kalas yığını, bir yerde bir inşaat malzemeleri çok fazla. Bahçemiz zaten dolu dolu gözüme geliyor, kalabalık. Bir de bunlar aşağı inse, bir de açık yer her yer. Yani bir tek kapalı olan yer şu kayınvalidemin altındaki sundurmasının olduğu yer. Orası da yeterince kalabalık zaten. Bu koltukları nereye gönderebileceğimi bilmiyorum. Yusuf da şey demişti mesela, ön tarafta benim şeyim var. Çerez dolabım var ya. Çerez dolabımda şey dedi. Bir hurdacı, ikinci elciyi çağırırız, spotçuyu. Ne fiyat verirse versin, yeter ki satılsın istiyorsan dedi, öyle yaparız dedi. Yoksa ki dedi hani hiçbir zaman spotçular dedi istediğin fiyatı vermezler dedi. Dedim ki hiç önemli değil, yeter ki hani hem yağmurun altında kalmasın hem de o çerez dolabında mesela gelip gittikçe gördükçe kapının önünde ya, ona da moralim bozuluyor. Çünkü çerez yapacağım, satacağım diye aldım. Hayal kırıklığına uğradım. O da bir battığım işti diyebilirim. Battık da demeyeyim yani, 4 milyar zararım oldu. Belki 2 milyarlık, 1,5 milyarlık çerez geri sattım, amorti ettim. Geri kalan 2,5 milyarlık çerezi de hani ailemle yedik, kendimiz yedik. Zaten kajusunu, fıstığını, fındığını hep böyle paylaştık. Müşterilere ikram ettik. Annem orada müşterileri için aldı falan. Ama sonuç itibariyle olumsuz biten bir işti ve onu da gördükçe moralim bozuluyor. Sinirlerim şey oluyor, yıpranıyor. O yüzden dedi ki yani bir an önce elden çıkarmak istiyorsan 3'üne 5'ine bakmayacaksın. İşte ikinci elci gelir yükler. 300 mü der, 500 mü der, evet deyip göndereceksin. Normalde ben onu 2200 almıştım o dolabı. Şimdi çerez dolapları, o standarttaki dolaplar 3000 ile 5000 arası. Ama ben 800 lira da verseler, 500 lira da verseler, hurda fiyatına da olsa göndereceğim, öyle söyleyeyim. Aynı şekilde sanırım bu koltukları da öyle göndereceğim. Alan olursa inşallah. Şimdi biraz dağınık biliyorum. Şu zaten yatak odasından Yusuf'un başından geldi. Gece Aras karnı acıkmış, yumurta kırdı babası ona. Bu benim yeşil çayımdan kalan. <coughs> Burada bir fincan daha çıkar. Bir fincanım da burada sabahleyin süzdüm, 2 yudum içtim. Ama çok demli. Bekledikçe çok demli oluyor. Bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz bu yeşil çayı? Normal siyah çay gibi çaydanlığın üstünde demliyorlar. Altında da su, kaynar su oluyor. Bunları böyle dengeliyorlar bardakta. Öyle içtiklerini gördüm yengemlerin Bursa'dayken. Şunlar temiz. Bunlar yerleşecek. Tepsilerim temiz, geceden yıkamıştım. Onları da hemen makineye yerleştiririm. Tezgahım domestoslarım. Şurada çamaşırlarım var, katlayacağız. Aras'ın odası var ve kalan kurabiyem bu.
İki tabak simit ve şeyden kalan bu. Şunu da sabah Yusuf atıştırdı. Ballı simit. Son artık herhalde kayınpederim mi seslendi? Ne oldu? Yetişemedi. Ağzına atamadı o lokmayı. Öyle yani. Tamam. Şimdi bu vlogu bitirelim. İkinci vlogda da mutfağımıza geçelim. Şunu bir atalım. Şu Yusuf'un çakmağı. Bu tezgahın üstü giriş olduğu için hiç işi bitmiyor. Hiç hiç yani. Şunu da yakarım herhalde ya. Bir işime yaramaz ki altı. Saksısı yok ya artık. Öpüyorum sizleri o zaman bebişlerim. Tekrardan hayırlı cumalarımız olsun. Güzel bir sabah, güzel bir gün sizinle olsun. İnşallah yüklemeye yetiştirebilirsem. İkinci vlogumu da tabii ki gene çekeceğim. Stokta videolarım olsun. Sizi videosuz bırakmayı düşünmüyorum. Öpüyorum sizi. İkinci vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun.